Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eFootball'da beş tane görev yapacağım. Bu görevleri yapmak gerçekten zor olacak. Çünkü gerçekten zor görevler var. Röveşata, voley, gol at falan var. Çok uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet, başladı. Arkadaşlar ilk görevimiz ceza sahası dışından gol atmak. Bakalım hızlıca yapabilecek miyiz? Evet. Belletti. Wesley Sneijder'e müthiş bir orta. Geçemedi. Edin Visca. Umut. Batista Mendy. Eto. Eto. Ozan Tufan. Simon Banza. Şimdi Belletti. O da verdi Cole Palmer. Palmer gidiyor şimdi. Palmer buradan bir şut deneyecek. Palmer müthiş vurdu. Şimdi Sneijder. Buradan denedi ama çok kötü vurdu. Gerçekten. Evet. Şimdi Belletti. Kevin De Bruyne. Palmer. Son anda müthiş bir çalım. Palmer. Bir çalım. Bir çalım daha. İki tane. Verdi pasını Belletti. O da verdi tekrar Palmer. Palmer. Roberto Carlos'a gelecek şimdi. Carlos. Carlos onu sayıyla müthiş bir gol sandım ki. Dışarı çıktı. Şimdi Kevin De Bruyne. O da verdi Cole Palmer. Palmer. Eren Elmalı alamadı topu. Daniel o ne lan? Eren Elmalı ne oldu lan? Ha, offside galiba. Evet. Eto. Verdi pasını Palmer. Palmer. Sneijder. Evet. Carlos'a verdi pasını. Carlos. Bir trivela. Müthiş bir gol. Roberto Carlos. Arkadaşlar şimdi hem trivela hem de ceza sahası dışını gol, dışından gol attığımız için iki görevimizi yapmış olduk. Şimdiki görev, gol, görevimiz kafayla gol atacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bunun için Carlos'la orta yapacağım. Uzun birisi Eto'yla falan kafa vuracağım inşallah. Kolayca yapabiliriz çünkü adamlarım uzun değil. Oo. Al onu. Aldı. Bellingham. Şimdi Carlos. Ulan yanlış kişiye. De Bruyne. Anam.
Oğlum vuramıyoruz. Kuş alamadı. Sneijder. Sneijder. Palmer'a müthiş bir pas. Ama gol attık ama kafayla değil. O yüzden hala devam edeceğiz. Yani inşallah atarız. Şimdi Tony Adams verdi Pedri. Bellingham. Wesley Sneijder. Sneijder. Bir orta müthiş trivelayla ve olmadı. Eto'o vurdu. Gol! Kafa golünü de attık. Kafa golünü de attık. Şimdi plase Carl şut deneyeceğiz. Ama bu çok iyi trivela yaptı az önce. Belletti. Verdi pasını Palmer. Ben Palmer'la atmayı düşünüyorum. Carl şutu. Ama İnşallah atarız. Sneijder de olur. Fark etmez. Ama Uğurcan son anda. Rüdiger müthiş bir pas Palmer'a. Verdi pasını Belletti. Palmer'a geçmedi. Şimdi Pedri. Verdi pasını Palmer. Palmer. Cole Palmer. Palmer. Son anda Uğurcan. Müthiş bir kurtarış gerçekten. Takdir ediyorum. Bence güzel yani. Şimdi ben Sneijder'le Bellingham'a pas atacağım. Aa, Bellingham karşı bakalım ya. İnşallah atar. Müthiş ve gol. Efsane oldu. Bellingham. Şimdiki son görevimiz beş taneydi görevimiz arkadaşlar. Gerçekten zor bir görev. Röveşata veya voleyle gol atacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar faul oldu. Carlos'u attıracağım ama atabilir mi ki ya? Ay Sneijder değil. Ya da Palmer deneyelim. Bence bu atar diye düşünüyorum. Çünkü Carlos çok yukarı vuruyor. Palmer atamadık. Tam kucağına geldi yani. Gerçekten yani. Evet. Santro oldu. Sneijder. Sneijder koşuyor. Wesley Sneijder. Ne atıyorduk? Röveşata veya voleydi değil mi? Nasıl yapacağız? Bellingham geç oraya. Çek. Vuramadı. Tamam. Palmer. Oğlum. Ne oluyor? Gerçek. Palmer. Verdi pasını Belletti. Oğlum çekmiyorlar röveşata falan ya. Dur. Bekle.
Şimdi şuradan Carlos'u seçelim. Bak kimi atalım? Bellingham ama oğlum ya bir geçseydim de öyle atsa. Oy. Alsana neyse. Evet. Şimdi Pedri. Geçemedi. Ozan. Edin Visca. Edin Visca vuramadı. Kötü bir şut. Korner. Ne kötü bir şut diyorum da benden sekti zaten. Edin Visca. Evet. Kullan artık kanka. Bunu atacak. Evet. De Bruyne. Hop. Bir çalım. Roberto Carlos koşuyor şimdi. Carlos'u kimse kimse yetişemez. Koş lan. Tamam, buradan akar gider Carlos. De Bruyne röveşatı çekemiyor ki. Aa çekti lan. Ama vuramadı. Koş oğlum, alsana topu. Simon Banza, Pedri şimdi. Vur onu. De Bruyne. Palmer. Palmer. O değil. Dur, Bellingham'ı gördüm. Ama ona geçmez. Aha. Vuramadı ki. Şimdi De Bruyne değil mi bu? Evet. Belletti'ye versin. O da Palmer'a versin. Palmer sektirsin. Röveşata çeksin. Olmadı.
The attendance for this match was fifty thousand nine.
Olsun. Evet arkadaşlar, şimdi De Bruyne. Danilo Sikan arkadaşlar vuramadı. Aha Bellingham, Pedri, Pedri konuşamadım. De Bruyne çek lan, çekemedi. Şimdi tekrar Pedri, o da geçemedi. Simon Banza, Daniolo, Umut Güneş. Uy, nasıl oldu lan o? Carlos vuramadı ya. Tamam, yemedik. Yani. Pedri. Verdi pasını Roberto Carlos. Bu kim lan? Nasıl isim bu? Onur Alp Çakıroğlu. Uzun geldi bir an. O Ribery ile ata, atabilirim diye düşünüyorum. Verdi pasını Ribery. Çek lan. O voley sayılıyordu bu arada bence. Ama. Gol olsaydı eğer ki. Evet. Bu sefer yediğimi... Yo, yemedik lan.
Son anda var ya. Abu alamadı topu. Yedik. Uy, helal lan mükemmel. Korner. Evet arkadaşlar, Eto müthiş koşuyor şu anda. Ribery sol kanatta ne işi var peki? Neyse. Eto. Oğlum Röveşata da çekmedi ya. Gerçi sektiremedi de. Al onu. Abi yapmayın ya. Zaniolo. Bu kim? Maradona. Abu. Belletti. Ona değil, Ribery'ydi ya. Pedro Röveşata. Ay. Gerçekten voley sayılır bence bu. Yani sayılıyor da zaten. Evet arkadaşlar. Müthiş bir gol attı gerçekten. Yarı voleyle. Yani voley de vardı Röveşata yerine. O yüzden videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.